Ege Denizi'ndeki Santorini Adası sallanmaya devam ediyor. Volkanik hareketlilik artıyor. Yeni bir yanardağ ağzı oluşur. Volkan ve kül püskürmeye başlarsa Türkiye'nin bundan ne kadar etkileneceğini patlamanın şiddeti belirleyecek.
Yunanistan'ın Santorini adası yakınlarında yaklaşık 2 haftadır ard arda meydana gelen depremlerin sayısı 6400'e ulaştı. Bilim insanları geçtiğimiz günlerde sarsıntıların volkanla ilgisi olmadığını açıklamıştı. Ama adada ilk kez volkanik aktivite de tespit edildi. Endişe daha da büyüdü.
Günlerdir arabada uyuyoruz. Panikten gitmiyoruz ama durumun psikolojik etkisini artık kaldıramıyoruz.
Devam eden depremlerin bölgedeki iki büyük volkanı harekete geçirmesi ve volkanik patlamalara yol açması ihtimali var. Şayet patlama yaşanırsa Türkiye'nin etkilenip etkilenmeyeceğini şiddeti belirleyecek. AFAD, Ege'de yaşanan deprem fırtınasını yakından takipte.
Olası bir volkanik patlama durumunda ortaya çıkacak olan toz bulutunun, küllerin ne yönde hareket edeceği konusunda, ne kadar yükseğe çıkacağı konusunda bir takım modellemeler yapılıyor.
Adada sarsıntılar 1 ila 15 dakika aralığında gerçekleşiyor. Adanın 16 binlik nüfusunun 13 bini bölgeden ayrıldı. Ada sokakları bomboş. Yunan polisi boşalan evleri hırsızlık ve yağmadan korumak için devriye görevinde.